Yepyeni bir Phasmophobia videosundan herkese merhabalar arkadaşlar. Arkadaşlar bugün kaldığımız yerden devam ediyoruz. Böyle tek oyunculuğu seçtim hızlıca. Gene bizim Tanglewood Drive'dan devam ediyoruz. Şimdi bugün ikinci item olarak fotoğraf makinesinden sonra artık bir eşya daha alıyorum. Kısım kısım gittiğimiz için. Şimdi ikinci olarak neyi alabiliriz? Seviyelerini görüyor muyum böyle? Keşke seviyelerini görebilseydim. Yani şu an görünüyor mu bilmiyorum ama. Mesela fotoğraf makinesini aldıktan sonra oyun bize ne vermişti? Tuz mu vermişti? 15 dolar olduğunu gösteriyor. Seviyesini gösteriyor mu? Her neyse. İkinci olarak tuz alalım. Gene bir seviye şöyle mesela buradan gelip bak satın almayı da göstereyim bu arada arkadaşlar. Mağazaya girdiniz. Şuradan bir tane satın ala tıklıyorsunuz. Ondan sonra hızlı teçhizatlardan gelip buradan tuzu mesela kaç seviyeyse artık. Şöyle bu birinci seviye bir tane koydum. Hatta 3 tane koyalım ki fotoğrafını çekeriz. Ekstra fotoğraf parası alırız. Zorluk gene orta olsun. Sonraki videolarda artık kabusa, cinnete geçeriz.
We've arrived. Check the equipment and get set up before investigating.
Kayıt alıyor mu diye bir bakmam lazım. Aynen.
I've got a report.
Hareket sensörü görevi var. Gene bunu yapamıyoruz maalesef. Hayaletin fotoğrafını çekin. Güzel, yaparız. Ekibinizin bir üyesinin hayalet aktivitesine şahit olmasını sağlayın. Tamam. Gene bizim klasik 3 item'la başlıyoruz. EMF ölçer, el feneri ve fotoğraf makinesi. Fotoğraf makinesini başta almamın sebebi kemikle lanetli itemi hızlıca bulup ondan sonra hayalete odaklanmak. Yine saklanma yerimiz var. Zorluğu ortaya alınca ışıklar kapalı oluyor. Çaylak modunda full açık ışıklar. Müzik kutusu yok. Kemik bazen burada olabiliyor arkadaşlar. Mesela baktınız her yere bulamadınız. Gelip bu dolabı açın. Bana bir keresinde denk geldi, bilmiyorum yani şans. Şuraya bakmış mıydım? Evet, oraya da bakmıştım. Burada saklanma yeri yok. Aynamız yok. Burada lanetli ayna oluyor genelde. Tarot kart yok. İnşallah maymun eli yoktur. Maymun eli yok. Çok iyi bizim için.
Şimdi son olarak aha, kemik burada. Ouija board olabilir veya şey olabilir. Ne çemberiydi onun Türkçesi? Summoning Circle da. Heh, şu. Şöyle geldim çektim. Neydi bunun adı? Nekromansi çemberiymiş. Neyse bu da kullanışlı gene. De Ouija board olsaydı bizim için daha iyiydi. Geldim breaker'ımı buradan açtım. Şimdi hayaletin yerini tespit etmemiz gerekiyor. Bakalım etkileşim verecek mi herhangi bir yerden. Veya ağzımızdan duman çıkarsa gene hayaletin yerini tespit ederiz. Buralarda yok gibi. Şu anlık en azından. Şöyle bunları ben buraya koydum. Diğer kanıtları getirelim buraya. Kanıt itemlerini. Şimdi dondurucu soğukluk alıyorum ki yerini daha kolay tespit edebilelim hayaletin. Bir seviyede bu, bir seviyede daha doğrusu, bir seviye diyorum sürekli. Bir seviyede arkadaşlar çok kullanışlı değil. Tamam, burada yok. Burada mısın? Soğukluk çok hızlı düştü burada sanki. Aynen öyle, ağzımızdan da duman çıktı. Are you here? Are you close? Are you old?
Close to busting.
Close to busting. Ama ilk olarak ruh telsizini verdi. İkinci olarak hayalet küresi var mı diye bak. Hayalet küresini de verdi. Ya gene Mare olmasın ama bak. İkidir videolarda Mare veriyor bize. Mare bir salmadı ya. Şöyle kamerayı böyle yerleştirdim. F tuşuyla bu arada yerleştiriyoruz arkadaşlar kamerayı. Veya herhangi bir itemi böyle. Fotoğraf makinesiyle EMF ölçeri de alalım. Az önce bir buraya dokandı da çok geç kaldık artık onun için. Close door pasting. Ne dedi o? Allah anlamadım. Yakın, kapıya yakın mı dedi?
Şöyle bakalım. Şimdi hayalet küresi beni biraz korkutuyor kanıt olarak. Çünkü mimik olabilir. Mimik de diğer hayaletleri taklit edebiliyor. Yine ağzımızdan duman çıkıyor. Şimdi bunu bak F tuşuyla böyle yerleştirebiliyorum. Tabi dönüyor olduğu yere bağlı olarak. Şöyle şurayı alıyor mu? Mesela buradan şuraya koyunca. Aynen öyle. Bak bütün odayı kapsıyor. Buraya koymamın sebebi şu tarafı da alsın diye. Bu arada bayağı bir tıklamaya başladı kapıları. Nereye dokundu en son? Buraya da dokunmuş bak. Burada bir yere dokundu. Hızlıca yakalayabilirsem aynen fotoğrafını çekerim. Evet, 3 yıldızlı fotoğrafımızı aldık. Şimdi bunu gene mi ters koydum? <laughs> Şu küçük kısmı aslında karşıya gelecek. Ama bir türlü anlayamadım ben. Heh. Tamam, şöyle yapalım. Kapıya dokunmuştu. Ne oluyor? Gene mi buraya dokundun? Gene buraya dokundu. Güzel. Başka? Şuraya da mı dokundun? Yok. Şimdi. Gene bir Mayor şüphelendirdi beni. Ama ruh telsizi açıkken ışıklar açıkken ruh telsizinden bana cevap verdi değil mi bu? Bakalım Dots'tan. Aslında Dots'u video kameranın yanına koyabilirdim, böyle karşıya bakabilirdi. Şu an kötü koyduğumu fark ettim. Onun yerini değiştirelim. Bu arada tuzlarımızı da alalım. Tuzlar şöyle bize yardımcı oluyor. Mesela tuza basarsa hayalet, Wraith diye bir hayalet var. Onu direkt eliyoruz. Ondan sonra ve fotoğraflarımızı tamamlamamızda bize yardımcı oluyor. Tamam. Bak mesela seçenekler arasında Wraith olsaydı direkt elenmişti.
Şöyle bir. Şöyle iki. Hatta şeyi kabul ediyor muydu öyle üst üste koyduğum için? Aynen. Bir tane daha çekeceğim o zaman. Tamam, iki tane fotoğrafımız kaldı. Onu da hayaletin fotoğrafını çek görevine bırakabiliriz. Bu arada dondurucu soğukluk da var. Çok iyi. Tamam, Onryo'ymuş bu. Aynen öyle. Are you here? Are you close? Are you old? Are you young? Show yourself. Give us a sign. Do something. Şimdi hayaletin fotoğrafını çek biraz zorlayacak bizi. Çünkü tütsümüz yok. Şeye gidersek eğer o Summoning Circle'ı, hani neydi onun adı? Nekromansi çemberini kullanırsak direkt olarak bize saldırıp öldürebilir. Tütsü olsaydı en azından tütsüyü bastığımızda geriye doğru döndürürdük. Şimdi ne yapalım diye düşünüyorum. Biraz bekleyelim, belki kendini gösterir. Konuşalım mı biraz? Show yourself. Give us a sign. Do something. Bu arada mesela dots veren hayaletlerde <laughs> fırlattı video kamerayı. Eğer dots veriyorsa hayalet, dots dediğimde şu yeşil ışık, hayalet onun içinden geçtiği anda fotoğrafını çekerseniz hayaletin fotoğrafını çek görevi kabul oluyor. Başarılı oluyor daha doğrusu. Gene mi fırlattı? Bir şeyler fırlatmaya başladı bu. Sinirlendi. Are you here? Are you close? Are you old? Are you young? Do something. Show yourself. Give us a sign. Ben de arkadaşının yanına git. Normalde o şuradaydı. Fırlatmış tabii hayalet. Give us a sign. Cama dokundu. Ya yanlış duymuşum. Show yourself. Show yourself. Bu arada arkadaşlar hayaletle iletişim kurabilmeniz için seçeneklerden metni Türkçe yapın, sesi İngilizce yapın ve buradan da Vosk seçili olsun. Yani Türkçe yaparsanız ikisine de cevap vermez.
Are you here? Show yourself. Give us a sign. Give us a sign. Do something. Show yourself. Ne bunun adı? Shelly Cordero. Shelly Cordero. Shelly Cordero. Shelly Cordero. Shelly Cordero. Normalde arkadaşlar Onryo ateşten çok fazla tahrik oluyor. Nefret ediyor. Mesela mum olsaydı bizde yaksaydık aynı anda iki tane mumu direkt olarak hunt başlatabilirdi. Bekliyorum. Show yourself. Do something. Ya bilmiyorum ki şunu yapsam mı ya? Aa, bende şey yok ki bu arada. Nasıl yakacağım bunu? Aynen. Tüh. Çakmakla şey de yok bizde. Kibrit falan da yok ki. O da gitti. Mecbur burada bekleyeceğiz. Show yourself. Give us a sign. Do something. Işıklar kapalıyken mi cevap veriyor? Are you here? Lan oğlum çek. Aa. Şöyle 2-3 hakkımız var galiba. Eğer istediğiniz fotoğrafı çekemediyseniz silebiliyorsunuz. Ama bu dediğim gibi 2-3 kereye mahsus. Ondan sonra silemiyorsunuz. Işığımızı patlattığı için böyle yapacağız. Are you here? Show yourself. Bir dahakinde hunt başlatabilir. Neydi adı? Shelly Cordero. Shelly Cordero. Dur şunu atalım böyle yere. Çalışır vaziyette yere atarsanız gene algılıyor sesinizi. V tuşuyla konuşabiliyorsunuz. Are you here? Show yourself. Show yourself. Show yourself. Shelly Cordero. Hunt başlattı. Öldük mü? Saklanma yeri yok.
Herhalde öldük. Aynen. Oh. Tam dibime girdi. Hunt bitti. Şaka gibi. Kapıları kapatması bizim için çok sıkıntı ya. Hunt sırasında. Kapının nereye doğru açıldığını bilmiyorsanız yakalanma şansınız çok büyük. Şurada saklama yeri var. Buradayım. Kabul etti mi acaba? Kabul etmemiş. Ama nasıl bak? Fotoğrafta kapının önünde duruyor. Saçma. Ben nasıl fotoğrafını çekeceğim bunu? Şu an akıl sağlığımız %0'larda galiba. Çok hızlı hunt başlattı arda arda iki kere. Bir bakalım akıl sağlığımıza. Ana %50'lerde. Nasıl üst üste iki kere başlatabildi? Şimdi son bir fotoğraf hakkımız var. Aslında böyle durumlarda arkadaşlar direkt olarak arabaya gidip... Aa, burada saklanma yeri varmış bu arada. Bir saniye. Tamam. Teşekkür ederim yenge. Bunu da kabul et. Heh. Yani bunu kabul et artık. Bakın böyle durumlarda mesela 3. görevi yapamayacağımız durumlarda bir görevi yapmakta diretmeyin. Direkt olarak arabaya geçin. Hayaletinizi işaretleyin çünkü zaten alamayacaksınız kusursuz araştırma bonusunu. Hani riske etmeyin kendinizi. Eğer çaylakta oynamıyorsanız, çaylakta oynuyorsanız zaten ölseniz bile paranız gitmiyor. Ama normalle kabus, ya daha doğrusu normalden sonra %-50 yiyorsunuz. O yüzden sıkıntı oluyor. Mesela şu an kazandığımın %50'si gidiyordu. Ne kadar kazanmışız mesela? 1K kazandık. Mesela 1K dolar. 500 dolar kazanacaktım ölseydim. Güzel. Onryo'da böyle. Bir dahaki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Bundan sonraki videolarda biraz daha zorluğu artıracağım tabii. İtemleri de ona göre alırız. Onları da kullanmayı öğretiriz. Videoyu beğenip abone olmayı unutmayın.